Su, hayatın en temel kaynağı. Ancak çoğu zaman onun değerini göz ardı ediyoruz. Stoacı felsefe, doğanın kaynaklarını bilinçli kullanmamız gerektiğini vurgular. Her damla su, yaşamın bir parçası. Dişlerimizi fırçalarken musluğu açık bırakmak, israfın en basit örneklerinden biri. Kısa duşlar almak, sadece su tasarrufu sağlamakla kalmaz, aynı zamanda zihnimizi de canlandırır. Unutmayalım ki, su tasarrufu yaparak sadece bugünümüzü değil, geleceğimizi de koruyoruz. Çocuklarımıza temiz bir dünya bırakmak, hepimizin sorumluluğu. Doğanın sunduğu bu nimeti bilinçli kullanmak, bilge bir yaşamın anahtarıdır. Her birimiz, küçük değişikliklerle büyük farklar yaratabiliriz. Su tasarrufu, sadece bir alışkanlık değil, aynı zamanda bir yaşam felsefesidir.